Fenomen Türk'te
Doğanay'ın Dünyası.
Doğanay'ın dünyasında olduğu kadar astroloji zamanı. Evet, artık yengeçlerin dönemi başladı. Şimdiden hepsinin doğum gününü kutluyorum. Bütün yengeçler. <laughs> Evet, buradaysanız sizin doğum gününüz kutlu olsun. Sizin ayınız ve bakın bize yansıyan da neler var. Ay bir süredir boşluktaydı, günlerdir boşluktaydı hatta ve bugünden itibaren yengeç burcuna geçiş yapıyor. Yengeç burcuna geçiş yaptığında ne oluyor? Ay bir burçtaysa onun etkilerini almaya başlıyoruz. Öğleden sonra geçiş yapacakmış. Neyse canım, öğleye de ne kaldı değil mi? Az kaldı. Buraya kadar geldiysek son dakikaları da bence geçirebiliriz. Ne gibi etkiler bizi bekliyor? Şimdi güzel bir yeni aya hazırlanıyormuş ay. Bize bu yeni ay Jüpiter'le de bir etkisi varmış. Bu kadar terimsel konuşmayalım. Ben de o kadar bilmiyorum zaten terimlerin anlamını ama tamam, Jüpiter'in etkisiyle birlikte daha bir uzun süredir uğraştığın konularda, çözemediğin konularda daha bir şifalanma, daha iyiye gidiş, belki de çözme etkisi gelecekmiş. Çok şükür diyelim. <laughs> Gerçekten hepimizin mutlaka hayatında bir süredir iyi gitmeyen mevzuları vardır. Ama gün bugün ve yengecin enerjisini de arkamıza alıp daha şifalanacağımızın bilinciyle günümüze bence keyifle devam edebiliriz. Günaydın, günaydın, günaydın. Doğanay'ın dünyasındayız. Hafta ortasına beraber adım attık. Aa, bakıyorum ki gerçekten Haziran da bitiyor. Bu ne hız? Gerçekten bu ne hız? Haziran biterse yakında okullar açılıyor da derim ben. <laughs> Çok hızlı geçiyor o zaman, bilmiyorum senin için de öyle mi? Sen de her gün sosyal medyayla gözünü açıyor musun benim gibi? Hadi gel bugün birazcık WhatsApp'taki grup isimlerinden bahsedelim. Şöyle eğlenceli, hiç duymadığımız isimler varsa senin de şu an dahil olduğun veya senin koyduğun, bana yaz. Doğanay Cireli Instagram hesabına bak. Komik diye adlandırılan bazı WhatsApp grup isimleri önerilmiş. Bakıyorum ben sadece ikisine gülebildim. Eminim sen daha yaratıcısındır. Seninkileri daha fazla bekliyorum bak. Şöyle kısır günleri geç. Dert ortağı aranıyor geç. Ay sonu fakirleri bak bu olur. <laughs> Dizi bitirenler kulübü güzel olur. Küçük espriler büyük kahkahalar. Hmm. Sabahın körü ekibi, sonsuz dedikodu, uykuya düşmanlar. Mesela hiçbiri beni almadı. Yani ay sonu fakirleri güzel gülümsetti. Maalesef kanayan yaramız olabilir ama neyse, lafı uzatmıyorum. Senden daha yaratıcı WhatsApp grup isimlerini bekliyorum. Sana bir haberim var. Doğanay'ın Dünyası başladı. Doğanay'ın dünyasındasın. Malum tatil sezonu açıldı. Sen tatilini nasıl alırsın acaba? Yani şöyle daha eğlenceli mi, daha sakin mi, yoksa uyku odaklı mı? Nereden çıktı bu uyku odağı Doğanay diyorsan? Çünkü yeni trend bu. Uyku turizmi. Dayanamadım arkadaşlar. Şarkı arasında baktım neymiş bu uyku turizmi diye ben çok heyecanlandım. Bak başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kim yapıyorsa bunu Antalya'da bir otel gibi görüyorum. Sponsor ol bana. Ben hafta içi burada yayınımı yapayım. Gideyim hafta sonu orada iki gün boyunca uyuyayım. Öyle hoşuma gitti. Şimdi biliyorsun dijitalleşme çağı, malum iş yoğunlukları, işte artan stresimiz Hepimiz için belki zaten bütün hastalıklarımızın sebebi evet stres ve tatil tercihini başta da sorduğum gibi eğlenme olarak mı seçiyorsun? İşte deniz odaklı mı yoksa uyku odaklı mı? Çünkü bu uyku turizminde neler var biliyor musun? Şöyle ışık geçirmez perdeler var. Odanın içini anlatıyorum sana. Ses yalıtımı var. Aromaterapiler var. İşte beslenme programından spor aktivitesine, magnezyum içerikli yiyeceklerden spa uygulamasına, işte masajına kadar böyle uyku kaliteni artırabilecek her detayları bu programın içine koymuşlar. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bir yanında dijital detoks, bir yanında masaj terapisi, bir yanında ses banyosu, bir yanım benim harika yiyeceklerle bedenimi temizlerken bir taraftan bu bünye nasıl uyumasın? Ben bu yeni trende kapılmak istiyorum. Beni duyuyorsan ey Antalya, ben buradayım, hazırım. Sen gel bize sponsor ol, hatta dinleyicilerimize de verelim. Bence çok uygun. Doğanay'ın dünyasındasın magazin turumuzda bugün ağama Bade İşçil takıldı bir cümlesiyle. Diyor ki lüks mutluluk getirmiyor. Katılıyor musun, katılmıyor musun? Devamı da var cümlenin. Hadi bir yerinden kesip biçmeyeyim. beş T L'lik bir şeye yüz T L vermek aptallık diyor. Bak buna katılırım. Tabii ki kimse enayi olmayı istemez yani. Niye beş T L'lik şeye ben de yüz vereyim ama hani sen o lüksü yaşamışsın. Bana birazcık da şöyle de duyulmuyor değil açıkçası. Şimdi lüks mutluluk bir yerde getirir. Sağlığın, saatin, her şeyin yerindeyse, e bir de param varsa neden daha iyisi olmasın? Neden özgürce bunu harcamayasın? Bana birazcık dediğim gibi varlığı olan insanların bu tarz paylaşımları hani biliyorsundur beş yıldızlı otele de gidebilecektir ama o kadar sıkılmıştır ki böyle hobi olsun diye ben biraz tatilde çadırı deneyeceğim ama o çadır da çadırdır onun aldığı, hani üç oda bir salon çadırlardan. Ya birazcık böyle duyuyorum açıkçası. Gerçi şu da var, Bebek'te, yine Bebek'te otobüse binerken görülmüştü. Ben ne bileyim, bunlar hepsi bana birazcık fantezi gibi geliyor. Ama tabii ki yine de beyan esastır, kendi tercihi. Doğanay'ın dünyasındasın ve ikinci saate adım attık beraber, her zaman olduğu gibi ilginç mevzularla yine karşındayım. Bakalım yurdumun neresine gideceğiz? Darıca'ya, biliyorsun Kocaeli'ne bağlı Darıca'da şöyle kadınların araba kullanması ile ilgili çok fazla laf atılıyor. Bunu bir kenara koyuyorum. Bir kadın da çıkartamamış otomobilini ve yoldan geçen bir vatandaştan rica etmiş. Hani otomatik araç kullanmayı biliyorsanız hani bir yardım edebilir misiniz diye. Vatandaşımız zaten hani bak bizde şu vardır ya, sorarsın birine şurası neresi diye, bilmese de sana sağ der sol der, bir yeri tarif eder ve gidersin, orası orası değil, asla bilmiyordur. Aynen o şekilde tabii ki biliyorum demiş ve aracı geri geri çıkartırken bir evin duvarına çarpmış. Hayır, neden şunu yapmıyoruz? Sadece hayır bilmiyorum kullanmayı diyeceksin, bu kadar basit. <laughs> Bir de emanet bir araba, bilmiyorum ben çok korkuyorum mesela, bazen olur ya arkadaşının arabasını sen kullanırsın, onun uykusu gelmiştir, bir tedirgin olursun ama otomatik vites arabayı bilmediğin halde hallederiz abla deyip böyle binip bir evin duvarına çarpmak da ne bileyim cesaret işi.
Doğanay'ın dünyasındasın ve şöyle birazcık minik tüyolar verelim, ne dersin güzellikle ilgili. Gerçi kadınların uyguladıkları bu güzellik tüyolarıyla evet tamam güzelleşiyorlar ama erkekler de baktıklarında kandırılıyor mu dersin? Mesela şimdi makyajdan bahsedeceğiz. Bu makyajı yapan kadın biraz daha güzel oluyor ama o makyajı çıkardığında karşılaşılan manzara aynı manzara mı? Neyse, bu şimdinin konusu tabii ki değil. Şöyle lifting etkili bir makyajdan bahsedelim. Biliyorsun artık yaz aylarındayız, böyle ışıl ışıl ama abartısız bir görüntü hepimizin evet hoşuna gidiyor. Lifting etkisi olması için bak temel kural her şeyi yukarı kaldırmak. Mesela kaşlarına yön vereceksin o jellerle. Yukarı yukarı tarayacaksın. Hop, bu senin bakışlarını değiştiriyor tabii ki. Allıkları da böyle yukarı yukarı, yani bir çizgi şeklinde yukarıya doğru bir dokunuş yapacaksın. Elmacık kemiklerinin biraz üstüne doğru. Bu aralar pembe, şöyle herkesin kullandığı bir renk var ki o da toz pembe. Sanki güneşten yanmışız, kırmızı kırmızı yanaklarımız var gibi. Toz pembe allığını yine yukarı böyle dokunuş yaparak sürebilirsin. Eyeliner'ı yine yukarı doğru çekebilirsin. Gerçi artık bence eyeliner kalmadı ama sevenler varsa daha çekik ve açık gösteriyor gözleri. Aydınlatıcıyı stratejik noktalara sürersen işte burnun biraz daha küçük, çenen biraz daha aydınlık görünebiliyor. Son olarak da dudak hatlarını yukarı doğru taşıyacaksın. Yani özellikle üst dudağın ortasından birazcık dışa taşırarak sürersen daha dolgun dudakların olabilir.
Fenomen Türk'te.
Doğanay'ın Dünyası.